Merhabalar sevgili Koç ve yükselen Koç burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekleyen arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla belaştır. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp, uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım, önce kahveyle genel bir açılım, sonrasında tarotlarla aklınızdaki kişiyle alakalı durum değerlendirmesi yapıyoruz. İlk defa bu videoda kanalıma denk geliyorsanız özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremeyem. Bazen videoda oluyorum, bazen bakımda oluyorum vesaire. Ama e, mesaj atarsanız sizlere geri dönüş sağlayabilirim. Sevgili Koç ve yükseleni Koç burcu arkadaşlarım. Haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlenmişim ve kapatmışım. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin. Sevgili Koç, yükseleni Koç, Ay ve Güneş burcu Koç olan sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir kameramızı düzenleyelim arkadaşlar. Heh. Bu sizin fincanınızın içi. Sevgili koçlar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili Koç, yükseleni Koç, Ay ve Güneş burcu Koç olan sevgili arkadaşlarım. Şimdi ne diyoruz sevgili koçlar? Sana uyanı sevgiyle kabul et, uymayanı geldiği gibi evrene iade et. Öncelikle bir uçağın var. Güzel bir uçağın var. Seyahate çıkmak, uzak mesafeler, yer değişikliği, uzaklara gitme isteği ya da gittiğin yerden geri gelme isteğine kapılabilirsen. Yani gittin, tatilini yaptın, alacağını aldın, vereceğini verdin, şimdi geri gelme. Yani bir gidiş ya da bir geliş, ikisinden biri de olabilir. Masum ve saf duygularınla, iyi niyetinle o kadar çok iyilik yapmışsan ki sevgili Koç. Ve derinlerde hep sana bir kötü iz bırakmış. Uzun süreli olaylar, kısa süreli, süreli olaylar ve bunlar hep senin sürekli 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 bir çabaların sonucunda meydana gelen şeyler. Hep iyilik yaparak iyi olamazsan, hep kötülük yaparak kötü olamazsan. İnsanın bir karakteri vardır, bir mizacı vardır. Ve bu karakter ve mizaca karşı sen sürekli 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 bir şeylerden hep darbe yediğini de söyleyebilirim. Bu darbelerden sonra artık dinlenme ihtiyacı, ara verme, yorgunluk, bu yorgunluğu giderme. Yani bir hayatına bir mola vereceksen, bir mola vereceksen ve bu mola senin hayatına iyi gelecek.
O kadar çok şey yaşayıp ve bunları anlatamamak var ya, işte sen bu girdabı yaşadın. O kadar çok şey yaşamışsan ki kendi içsel dünyanda hani olur ya, insan bazen bir girer girdabın içerisine bir daha çıkamaz ya. İşte sen böyle bir şey yaşamışsan ve bu yaşadığından dolayı bir türlü bunları böyle beyan edememişsen, anlatamamışsan, konuşamamışsan ve bunlar senin içsel dünyanda büyük bir yaraya sebep olmuş. Şimdi sende güzel bir enerji var. Eril ya da dişil hiç fark etmez. Güzel bir enerji var. Bu kişi ya Oğlak burcudur ya Boğa burcudur bilemem. Sanki böyle var ya, bununla harekete geçeceksen, bu enerjiyle beraber kendini yükselteceksen, daha çok aktif olacaksan ve aktif bir dönemin içerisine gireceksen sevgili koçlar. Onun haricinde ailevi mevzular, çokça ailevi mevzular. Yani sanki şöyle bir şey söyleyeyim, evin içerisinde e, bitmeyen, tükenmeyen sıkıntılar, ayrı ayrı problemler ve bu problemlerin seni bunalttığını, bunaldığın konuda artık ferahlama istediğini, ferahlama istediğin konuda artık böyle başını alıp gitme olasılığı ve isteği. Aslında sen ailevi mevzularını sıraya koyacaksan, yavaş yavaş bunları çözüme ulaştıracaksan. Aynı anda da bir yuva kurma isteği. Sanki böyle var ya, aynı çatı altında olmak, aynı evi paylaşmak, aynı duyguları hissetmek gibi gibi bir yuva kurma isteği e, düşüncesi var. Ama daha önceden evlenip ayrıldıysan ve bir mahkemen varsa ve senin bu mahkemen hala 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 devam ediyorsa ve bazı gerçeklerin üstü kapanmıştır ya, şimdi bu gerçeklerin açığa çıkması, yüzleşmek, olayları tarafsızca değerlendirmek gibi gibi bir durum mevzu bahis oluyor. Ve bu durumdan sonra artık senin bu mahkemenin yavaş yavaş biteceğinin kanaatine varırsan. Karmaşadan kaçış, yani artık nerede bir sıkıntı varsa sen oraya gitmişsen. Çünkü bilirsen ki oraya gitsen seni büyük bir e, mücadelenin içerisine sokuyorlar ve sen de bu mücadelede sürekli direnç, direnç, direnç. Artık senin direncin hiçbir şeye kalmadı sevgili <coughs> Koç ve yükseleni Koç burcu arkadaşım. Çekici cazibenle, yoğun tutkularınla, arzuladığın hedeflerin var. Bu hedeflerine öyle ya da böyle nail olacaksan. Üstünde çokça göz var. Göze ve nazara çok gelirsen. Bu göz ve nazar senin bazı işlerinin olumsuz yönde etkilenmesi, bazı şeylerinin yarım kalması, bazı konularda tamamlanma duygusuna seni itmiş olabilir. Ama e, unutma, e, eninde sonunda kendi hayatının direksiyonunun başına geçeceksin. Kendi kontrolünü kendi eline alacaksın ve bunu kalpten isteyeceksin. Böyle gerçek bir aşk, yüreğini ortaya koymak adına bir şeyleri kalpten isteyerek, candan isteyerek ve bunu sen sonunda başaracaksın. Ve başardıktan sonra sanki böyle var ya, maskeli insanları keşfedeceksin Koç burcu.
Maske takan insanları keşfedeceksin. İki yüzlü, sahte gülüşler, yüzüne gülüp arkandan farklı düşünceler sergileyenler, önünde can ciğer, arkanda e, böyle var ya, ne diyeyim şimdi? Önünde can ciğerdir, arkandan da kuyunu kazandır. Vesselam. Yani böyle insanların olduğunu ve böyle insanlara maruz kaldığını, o dengeyi bir türlü tutturamadığını ve o dengede boğulduğunu ve boğuldukça bir şeylerin ters gittiğinin kanaatindesen. Yapılan haksızlıkların bedelini ödetme zamanı, ilahi adaletin işleme zamanı. Şimdi yavaş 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 ilerleyen her şey senin sabrını zorlamış ve sabrını zorlayan her şey zamanla seni yormuş. Ayakta kalmaya mücadele etmişsen ama artık böyle çabaların karşısında yorulduğunu, bunaldığını, kendine gelemediğini artık dile getirirsen. Beyin dile vurur ya, işte o. Şimdi her şeyin bir bedeli vardır ve o bedeli ödettireceksin bunlara. Yani kimse demesin ki ben bunu yaptım, şunu yaptım, onu yaptım ama bedel ödemedim. Herkes bir gün bedel öder. Bunu sakın ama sakın unutmayın sevgili e, Koç ve yükseleni Koç burcu arkadaşlarım. Bu da sizin tabağınızın içi sevgili koçlar. Öncelikle olgunlaştığınızı ve artık düşünerek hayatınızda ciddi değişimlerin olması gerektiğinin farkındasınız. Yaşanması gerekenleri yaşadınız. Üzülmeniz gerektiği kadar üzüldünüz. Artık yeniden kendine gelme zamanı. Hazır böyle kalbinde kelebekler uçuşu ya, kelebekler. Bu kelebeklerin e, alıp koklama zamanı. Yani güzel bir zaman geldi. Yani hep sen doğru zamanı bekledin. Hep akışına bıraktın. Zamana ihtiyacı olan durumları zamana bıraktın ama artık şimdi tam zamanı. Zaman bu zamandır sevgili Koç burcu. Yani bu zamanı iyi değerlendirmen lazım. İç sesine kulak vereceksin. Böyle var ya, sakinleşmek, durulmak, sessizce kendini aramak için iç sesine kulak vereceksin ve bolca meditasyon yapacaksın. Bu meditasyondan sonra kalbini kapatmak, duygularını gizli yaşamak, içinden geçen hisleri saklamak ve anlayacaksan ki bir şeyleri dile getirdin, olmadı. Kaybeden taraf hep sen oldun. Bu defa yaşaman gerekenleri içinde yaşayacaksan ve neye ihtiyacın var ise onu gün yüzüne sen çıkartacaksan, bir başkası yok. Sıkıntıların içinde boğulmak, ruhunun daralması, dert ve keder. Bunları iliklerine kadar yaşadığını ve yaşadıkça bir girdaba girdiğini, girdaba girdikçe bir şeylerin ters gittiğinin kanaatindesen. Ama şimdi tarih tekerrür etti, ba- olaylar başa sarılı, sana bir şeyleri tekrar tekrar o kısır döngüyü yaşatanlar var ya. Şimdi Başa sarma sırası onlarda. Göreceksen ve duyacaksan. Diyeceksen ki evet, tarih tekerrür eder diye bir şey var idi ama bunu kimse bilmedi. Şimdi sen bunu gördükçe anlayacaksan. Diyeceksen ki kurban olayım ilahi adalet, bana yaşattıklarını onlara da yaşattın ya ve ben bunu gördüm ya, artık ölsem de gam yemem dediğin bir dönemde sen sevgili Koç ve yükseleni Koç burcu arkadaşlarım. Gelelim aklınızdaki kişiye, bakalım sizinle alakalı duygu ve düşünceleri nelerdir? Sevgili Koç, yükseleni Koç, Ay ve Güneş burcu Koç olan sevgili canlar, ciğerler. <coughs> Aklındaki kişinin isminin ya da soy isminin içinde B ya da J harfi, balığın B'si, Jale'nin J'si vesaire. Bu var ise bu kişiyle fırtınalı bir dönemden geçtiğini, bu kişiyle sürekli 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 bir mahkemenin içerisinde olduğunu, yani ciddi bir mahkeme değil ama matematiksel bir mahkemenin içerisinde olduğunu ve bu mahkemeden bir türlü girdaptan çıkamadığını, kurtulamadığını ve bu ilişkiyi sonlandırmak istediğini dile getireceksin. Sen tam böyle sonlandırmak istediğin anda bu kişinin romantizmi tutacak. Romantikliğe girecek. Yani sanki böyle var ya, yarım kalan her şeyi tamamlama duygusu, ondan sonra bir tekrarlanma, tamamlanma duygusu, ondan sonra sensizlikten olamaz, bitemem, bunalırım gibi gibi eylemlere girecek. Bu kişinin ailesiyle bir tanışman var. E, bu tanışmadan sanki böyle çok memnun kalmayacaksan, sanki böyle bir anda e, bulutu, bir anda güneşi, yani sanki o anda dört mevsimi yaşıyor gibi olacaksan. Netice itibariyle bu kişi seni seviyor mu? Seviyor. İstiyor mu? İstiyor. Sen seviyorsan evet. İstiyor musun? Evet. Peki neden bu ilişki bir üst mertebeye çıkmıyor? Çünkü size yapılmış bir karma var. Ee, bir e, büyü ya da muska, bir türlü aynı dünyayı paylaşırsınız. Aynı havayı soluyorsunuz. Birbirinizi çok seviyorsunuz ama gel gelelim ki maalesef maalesef e, bu ilişkiyi adlandıramıyorsunuz. Bu şekil devam edin. Peki böyle devam edecek mi? Etmeyecek. Duruma el koyacaksınız. Önce bir detaylıca, etraflıca araştırma yapacaksınız. Araştırma detaylıca yaptıktan sonra güzel bir güneş sizin için doğacak. Bu güneş sizin için doğduktan sonra bir araya gelip önce kendi içsel dünyanızda bir şeylere karar vereceksiniz. Sonra iki aile bir araya gelecek. Unutmayın, belki sizin aklınızdaki kişi sizin yaşadığınız şehirde değildir, başka bir şehirdedir. Gelmesi için elinizden geleni yapacaksınız. Üçlü ya da yedili geçen bir vade içerisinde geliyor. Bu yarım kalan şeyleri tamamlısınız. Belki mecburiyetten gitti, belki çalışmak için gitti, belki farklı bir durum ve mevzu için gitti, bilemezsin. Sana gideceğim dedi, tamam dedin. Şimdi gelme zamanı, bir şeyleri tamamlama zamanı sevgili Koç ve yükseleni Koç burcu arkadaşlarım. Bir sonraki burç yorumunda görüşünceye dek aldım kabul ettim devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Hoşça kalın.